Uşak'ın yeşil örtülerle süslü kolları arasında zamanın gizemli dokunuşlarıyla işlenmiş bir inci yatar. Bu mütevazi ilçe, sıradanlığın ötesinde tarih ve doğanın masalsı buluşmasına ev sahipliği yapar. İşte Sivaslı, adeta zamanın kucakladığı, hikayelerin gizlendiği bir şehir. Her demlenen çay, geçmişin izlerini taşır, geleceğe bir miras bırakır. Sivaslı'nın en değerli hazinesi içten gelen insanlarıdır. Gül yüzlü, sıcakkanlı insanlar misafirperverlikte sınırları zorlar. Her selamda, her tebessümde insanlığın sıcaklığını hissedersiniz. Bu güzel topraklarda Frigler, Hititler, Lidyalılar, Romalılar, Bergama Krallığı, Bizanslılar, Selçuklular ve Germiyanoğulları hüküm sürmüştür.
Ben Salih Çığır, 1955 Çığırlı doğumluyum. Emekli öğretmenim. 25 kilometre uzakta Çığır olmasına rağmen Sivas'ın temiz havası, temiz suyu, insanların sakinliği, birbirine yardımlaşması gibi doğal sebeplerden buraya yerleştim. Hayatımdan memnunum. Sivas'ın işte önceden çileği vardı, tütünü vardı, kirazı vardı, şeftalisi vardı, elması vardı. Bunlar çoğu kayboldu. Şimdi bir değeri yok. Şu anda hayvancılıkla geçiniyor. Yaz aylarında Almancıları var. Almanya'da çalışan gurbetçileri işte 2 ay, 3 ay Sivas'ın yani ihtiyacını karşılayan o kesim onlar. Evrenlisi var. İşte Çilek Festivali yapılır. Çileğin yetiştiği Mayıs, Haziran aylarında 3 gün.
Doğanın gizemli bahçesi. Uşak'ın kucaklayıcı doğası içinde gizemli bir bahçe uzanır. Adı Evrenli.
Bu tabiat parkı adeta bir masal diyarının kapılarını aralar ve ziyaretçilerini doğanın büyülü dünyasına davet eder. Yeşilin en canlı tonları mavinin en derin sularıyla buluşur. Ormanların arasında dolaşırken kuşların melodisi ve rüzgarın fısıltıları eşlik eder size. Bu tabiat parkı doğanın kalbinde bir mücevher gibi parlar.
Sivaslı doğusu Burgaz Dağı'na, bir tarafı Sandıklı, bir tarafı Akdağ'a dayanan sıra dağlara sırtını vermiş ve ovaya bakan bir yerleşim konumu vardır. İnsanların çoğu avcılığa çok meraklıdır. Bunun kaynağı da zannediyorum yıllarca ataları bu dağlarda Yunan'a karşı Kuvayi Milliye Birlikleri kurdukları için düzenli orduya geçişe kadar bu dağlarda hep efeler vardı. Şimdi halk arasında bile birbirine hitap ederken Efe, Ali, Ahmet demezler de Efe bir dakika gelsene derler. Bu alışkanlık o dededen toruna gelen bir şey. Evrenli Doğal Parkımız var. Haziran'ın ilk haftasında Çilek Bayramı yapılır. Buraya diğer bir isim de Sivas'ın çileğin başkentidir. Çevre il ve ilçelerden gelen esnaflar orada sergilerini açarlar. 3-4 gün boyunca güzel bir festival oluşur. Halk eğlenir, deşarj olur.
Sivas'ta insanları daha önceleri mesela diyelim çilek tarlası var. Yani işçi pek gidilmez. Hep konu komşu gider mesela yardım eder, toplar. Diyelim mesela arpa buğday zamanı. Mesela toplanırlar. Hep beraber biçerler. İşte onu harman yaparlar. Yani pek işçilik değil, hatır gönül işiyle olurdu. Daha yani fakirlerin işi daha öncelikle görülürdü. Birlik hala var. Bir dayanışma hala var.
Hacim Sultan Türbesi, sessizliğin ve huzurun bir araya geldiği, tarihin izlerini taşıyan muazzam bir eserdir. Taş duvarlar yıllara meydan okurcasına dimdik ayakta durur. Zamanın içinde kaybolmuş bir hikayenin kapılarını aralar. Türbenin avlusuna adım attığımızda tarihin hüzünle yıkılan taşlarını hissedersiniz. Her bir taş zamanın ağırlığını taşır ve geçmişin derin izlerini barındırır. Ziyaretçiler geçmişin ve geleceğin yükünü bir an olsun üzerinden atar, dua ve niyetleriyle sığındıkları bir sığınak bulur. İşte Hacim Sultan Türbesi zamanın sessiz tanığı, sakinliğin efendisi olarak bilinir. Hak yolundan ayrılmayanların, nefesine uyup şer değil, hayır eyleyenlerin kılavuzu oluyor.
Gönüllere silahla değil, sevgiyle giren, bakışlarına iyiyi, güzeli ve doğruyu öğretmek için hiç evlenmeyen bir ömür vermiş ulu kişi. Zamanın kıyısında bir şehir. Adı Sebaste olan bu antik kent, tarihle doğanın birleştiği eşsiz bir noktada yer alır. İşte Sebaste, kayıp hikayelerin, eski çağların ve medeniyetlerin izlerini taşıyan bir şehirdir. Sebaste, geçmişin gizemli koridorlarında yolculuk yapmanın eşiğindedir. Frigyalılardan Roma İmparatorluğu'na, Bizans'tan Osmanlı'ya kadar pek çok medeniyetin ayak izleri bu topraklarda bulunur. Sebaste, doğanın kucakladığı bir kenttir adeta. Yeşilin ve mavinin binbir tonuyla dans eden antik yapılar, doğanın sükunetini yansıtır. Taş duvarların arasından sızan ışık, tarihin gizemini aydınlatır. Bu antik kent, doğanın büyüleyici bir parçası olarak zamana meydan okur. Sebaste'nin ihtişamlı yapıları, insanın yaratıcılığının ve ustalığının bir yansımasıdır. Tapınaklar, tiyatrolar, hamamlar ve surlar, hepsi birer şaheserdir. Sebaste sadece geçmişin değil, aynı zamanda geleceğin de bir parçasıdır. Arkeolojik çalışmalar ve koruma çalışmaları, antik kentin mirasını gelecek nesillere aktarmak için sürdürülür. Sebaste, zamanın kıyısında durarak geleceğe umutla bakar.
Bu belgeselde tarihin sessizliği içinde dolaştık. Hoşça kal bu tarihi mekanlara ev sahipliği yapan güzel kent. Hoşça kal güler yüzüyle bizleri kucaklayan sıcak insanlar. Hoşça kal Sivaslı. Hoşça kal.